Hiç mi akıllanmazsın? Yeter artık, sus! Hayatıma karışmayacaksın artık, sana yeter.
Ben sizi kafamda böyle hayata at gözlüğüyle bakan kibirli biri olarak kurmuştum.
Fatih Ünal.
Buyurun.
İskender abimizin selamı var.
Selam dostlar. Fatih'e ettiğimiz beddualar anca yerini buldu. Fatih'e bir şey olmasın diyenler beğensin. İyi oldu diyenler yorumlara lütfen. Aile haberi alır almaz büyük şoka uğrayacak. Pembe Hanım durumdan hemen Doğa'yı suçlayacak. Hatta nikahsız yaşamalarına bile bağlayabilir bu olayı. Dizimizde bir mafya eksik. İşin içine silah da girdi artık. İşler başka bir boyutta. Aileler kendi işlerinde birbirine yetemediler. Artık dışarıdan karıştıracak elemanlar devreye girdi. Fatih diziden ayrılacak mı? Ben sanmıyorum. Dizinin tadı kaçar. Siz de ayrılmasın diyorsanız yorumlara mutlaka belirtin. Nursema'yı İlhami ile yakalayan Abdullah Bey işe kendi el atacak. Gene namus vesaire konulardan girip hocayı bence o ikna edecek. Tabii biz sevgi evliliği istiyoruz. Fakat zoraki bir şey de izleyebiliriz. Siz de Nursema ile İlhami evlensin diyorsanız yorumlara mutlaka yazın, sayımızı bilelim. Işıl Hanım Abdullah Bey'e ışık yaktı mı? Benim midem bulanır baştan söylemesi. Siz de böyle bir şey olmasın derseniz mutlaka yazın. Aslında Pembe hak ediyor ama bence kadınların sürekli böyle şeylerde kullanılması canımı sıkıyor. Sizin bölüm hakkındaki düşünceleriniz nedir? Yorumlarda buluşalım.